Selam arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizlerle Gülmeme Challenge 2 çekiyoruz. Evet, yanımda Ege var ama o çekmeyecek benimle beraber. O gidecek Plants vs Zombies Garten of oynayacak.
Sen de benimle video çekmedin. Bu yüzden ben de onunla çekmiyorum arkadaşlar.
Evet. Başlayalım o zaman.
Ama benim kanalıma abone olmayı unutmasınlar.
Doğru. Abone olmayı unutmayın Kseko'ya. Like de atın. Kseko TR. Şimdi konuşan kediler 90 mı 37 mi? 3 aç ikisine. Ya da boş ver. O kısaymış. Benim favori şeylerimden biri bu. Evet, boş ver buraları.
Tüylerini yolarım adamın.
Lan asıl ben senin.
Hey çocuklar, çocuklar. Şşt, oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Kim bu ya?
Ne bileyim.
Ya ben de oynayacağım ya. Ben siz mi oynuyorsunuz? Sen kimsin oğlum? Hayırdır? Adım Pamuk.
Bekleyin bir dakika.
Isır kaç pamuk. <laughs> O ne demek ya? Şöyle. Uy anam ısırdı lan bu.
Ve kaçtı.
Lan. Oo. Galiba internet çekmiyor. Tamam, başladık.
Hey Allah'ım şu oyuncağı nereye koymuş bu kadın? Uy, uy, anam uy.
Bitti. Evet, yine bildiğiniz gibi 3 hak.
Oh be arkadaş şu yolu yaptıkları ne iyi oldu ya.
Sizin de hakkınız var.
Medeniyet geldi resmen. Yoksa her gün otların arasından börtü böceğin içinden geçip duruyorduk. Şuraya da bir imzamızı atalım.
Hı?
Hah.
Hı?
Yok yok belediye çalışıyor vallahi çok memnunum. Çok güzel çok güzel.
Hı? Ayıp ayıp.
<laughs> Cici kedi. Oy.
Lan sen yine mi geldin buraya? Git.
<laughs> Fazla kedi maması var mı?
Sırnaşık tilki.
<laughs>
Yok mama falan. Yürü git.
Allah.
Tavuk da olur ya, tavuk varsa.
Bir bırakmıyor.
Lan ne tavuğu oğlum? Kümes mi burası? Kaybol.
<laughs> Hop kayboldum. <laughs> Tam olarak nerenizi ağrıyor acaba?
Ya, tam şu şey.
Şurası mı?
Ay, ay, işte orası, işte orası. Ay.
Şimdi nasıl?
Daha iyi. Evet daha iyi gibi sanki ama.
Hı.
Ay.
Şurayı da ısırırsam bir şeyliğiniz kalmaz.
Hayır, güldüm en baştan da gülmesem daha iyi.
Ay. Ay yandım anam. Bana kimse penguen diyemez. Gel buraya. Ay.
Penguen mi?
Demin sen de bana şişko demedin mi?
Yaş mamayı bitirmişsin.
Sahibe söyleyeceğim şimdi seni.
Söylersen söyle.
Birisine penguen demişler, birisine şişman demişler.
Sahip.
Anam o da nesi? Uy. Allah Allah kimin kuyruğu bu ya?
Kimsenin kuyruğu kardeşim.
Oh iyi iyi, bugün yemeğe kimse gelmedi, hepsi bana kaldı. <laughs> Ay bismillah, o neydi ya?
Allah.
Ha bak bu seferki çok komik.
Oğlum yeter artık, daha fazla bilmece duymak istemiyorum.
Ankara neden soğuktur?
Lan ne bileyim ben niye soğuk, sabahtan beri saçma sapan sorular sorup duruyorsun. Ankara kedisi miyim ben?
Söyleyeyim 06 olduğu için.
Oy anasını lan oğlum yardım edin lan biriniz.
Abi düştün mü ya?
Yok düşmedim, serinlemek için girdim. Ay Allah'ın saf direği ya.
Ben anlamıştım düşeceğini zaten.
Oğlum ne biçim arkadaşsınız lan siz? Bir yardım etmediniz bana. Oy, oy dondum dondum.
Ya oğlum şu kenarlara basmayacaksınız işte, böyle buzdan yürüyeceksiniz. Oy ne oluyor lan? Kim kırdı lan bu buzu? Oy, anam.
Aha bu da düştü.
Lan ben yüzme bilmiyorum ki. Aha da öğrendim valla. Sevgili izleyiciler, Dünya Artistik Tramplen Atlama Yarışması'nda ünlü yarışmacı Tırmık hakem işaretiyle birlikte ilk atlayışını yapacak.
Saniyede yüzme öğrenen kedi.
Bak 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 bak.
Uy, bu kim ya?
Kedi kalk artık uyan. Sabah oldu tembel kedi.
İyi de sen horoz değilsin ki tavuksun.
E tamam o zaman yumurtlayayım madem ben buraya. Ha, sever misin yumurta? Yumurta yer misin? Yaptın mı kahvaltı?
Bu deli herhalde.
Bak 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 hareketlere bak hareketlere. Yemeyecek mi yumurta?
Aferin köpek. Yaramazlık yapmıyorsun değil mi oğlum? Lan. O tırnaklar ne öyle? Kedi tırnağı gibi uzatmışsın onları. Kes çabuk onları.
Bu sersem kedi kendini ne zannediyor anlamıyorum. Şununla ilgilenmeyeyim en iyisi. İlgilenince başıma bela oluyor.
Ne bir şey mi dedin sen ha? Cevap mı verdin sen bana? O kıllı yanaklarını var ya.
Lan oy. Hey Allah'ım ya bak kedi.
Kardeşim ne oluyor orada?
Ya sus, geliyor vallahi beş kardeş ha.
Acaba senin yapacak daha iyi bir işin yok mu? Kuşları falan kovalasan.
Vay vay vay, laflara bak laflara. Sen şu tırnakları kesmedin hala.
Oy.
Onları unuttuğumu sanma. Kendine gel.
Allah'ım ya Rabbim. Oy. Sahip şu kedine bir şey söyler misin lütfen?
Ebe.
Tamam ilgilenmiyorum. Sakinim.
Ebeleyim mi seni köpek? Ebeleyim mi ha? Ebeleyim mi? Hop ebe. Ezik ya. Ebe.
Yani
Şimdi görürsün sen.
Ne oldu sarılmam sarmaşıklar mı sardı?
ebeleme değil.
Buradan bir kurtulayım.
Ha gayret.
Buradan bir kurtulayım seni var ya. Niye kurtulamıyorum ben?
Görüşürüz yaprak sarması.
Ulan seni bir elime geçirirsem.
Yaprak sarması.
Aha mama poşeti. Bu mama mama lan oğlum, bu mama poşeti. Lan hadi mama oğlum, yediniz mi lan? Mamam nerede oğlum? Boş ya oğlum bu poşet lan. Sahip senin yapacağın işi.
Oy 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 ne oluyor lan? Oy oy anam ayağım kontrolden çıktı.
He, ne oldu korkak fare? Sıkıysa çık da gününü göstereyim sana.
Şimdi korkak fare kimmiş ben sana gösteririm. Gösterdim bile, çok çabuk oldu.
Ne? Nasıl gülmezsin?
Pamuk kalk yerine yat.
Nasıl gülmezsin? Oyuna ordu yollarım ha. Önceki videoda olduğu gibi
Vay hoş geldin şanssız Fikri.
Lan asıl sensin şanssız.
Oy tamam tamam.
ordu yollarım.
Oy! Ne oldu ya?
Ama maymun ordusu hem de.
Demiştim ben. Hı? Hı. Az önce rüyamda bizim şapşal sarı Necati'yi dövüyordum.
Şapşal kim dedin?
Bizim Necati. Oy sarı Necati. Oy.
Gel buraya canım, bundan sonra bana Necati abi diyeceksin.
Abi.
Teknoloji alışverişinin MediaMarkt'la tam zamanı.
Mediaman.
Kahve makinelerinden çay makinelerine.
Reklam geldi, ne yapalım?
Rıfkı.
Ha beni çağırıyorlar. Şuradan bakayım.
Baba o kim?
Oğlum bir dur. Oy, ay, buradayım buradayım Zeynep. Ay, ay, anam, ay.
Anne babamı Zeynep diye biri çağırıyor.
Lan oğlum öyle her şeyi anında yetiştirmesene. Hey Allah'ım ya.
Saat kaç? Bu saatte mi geliyorsun eve?
Evet, hayır ya, arkadaşlarla biraz takıldık dışarıda da o yüzden.
Öyle mi? Hiç gelmeseydin. Kal dışarıda o zaman bu gece.
Ha tamam o zaman ben dışarıda kalayım bu akşam.
Tamam.
Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim dışarıda kal dedim ben de o yüzden şey yapıyordum ya, dışarıda kalacaktım ya.
Ne o?
Bitti. Bundan sonra bitti. Akşam saat 8 dedim mi evde olacaksın.
8 olmaz.
Lan bir de cevap veriyor. 888 kere tırmalarım seni.
Ne? Allah'ım.
Eyvah kedi.
Aha fare.
Arkadaşlar.
Oy.
Nereye kayboldu bu? Ha işte burada.
Lan senin yüzünden kafamı çarptım sersem kedi.
Ne fark et?
Tamam şaka yapmıştım ben.
Bir daha olmasın.
Arkadaşlar şimdi.
Oy
Bak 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 bak.
Bak
oy.
Paspasa bak.
öyle.
Çok
Durdurduk videoyu.
Yani videoyu başlattı. Bunlar neden senin kanalına abone olmuyorlar?
değişik bir paspas. Kedi şeklinde paspas. Bak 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 bak.
Öyle izliyorsunuz da, eğleniyorsunuz da.
Oğlum ne paspası ya? Oy, kedi ben. Üç beyinli tavuk ya.
Sonra abone olmuyorsunuz.
Bak bak bak.
Abone olup like atmayı unutmayın
Konuşan paspas. Çok sevimli. Bak öpücük ver.
Ey Allah'ım ya.
Bir öpücük daha alayım.
Ege'nin dediği gibi.
Ya yürü git boş gezen tavuk.
Yine söyleyeyim bari, Ege'nin
Oy.
Oy anam oğlum biraz hızlı mı gidiyoruz ya?
kanalına da
Yok abi bu dans böyle yapılıyor. Oy.
Oy, lan başlarım böyle işe. Oy.
yorum da atın.
Ay, abi bir şey söyleyeyim mi? Sırtımda tüy kalmadı ya.
Sorma sorma, her tarafım ağrıyor benim de.
Kötü yorum atmayana kalp atıyor. Şimdi Ege izin verelim de diyeceğim.
Sen beni mi takip
Evet, de bakalım. Seni duyuyoruz.
Ben bir şey demeyeceğim ki.
Hayır, az önce bir şey diyordun ya.
Bir şey demedim. Sadece kötü yorum atanları yorumuna kalp atmayı dedim.
Hı, tamam.
ediyorsun?
Kim ben mi? Yok yok ya kaşınıyorum ben.
Hayırdır köpek?
Ya ben buralarda böyle kaşınıyorum ya.
Hey Allah'ım ya, deli midir nedir? Lan ulan vallahi kıllandım ha, normal değil bu köpek.
Bak yani acayip.
Hı?
Akdeniz akşamları bir başka oluyor.
Ne oluyor? Ne oluyor? Hakkım bir daha gitti.
Abi dur ya kalkıyor musun hemen?
Ya oğlum işim var.
Yok vallahi dünyada salmam.
Yok yok kaçayım ben.
Abi çay söyledim ya 2 dakika dur.
Ya oğlum ne bağırıyorsun lan oğlum, iyi misin sen yani? Çayı söyledin gideceğim ben ya, Allah Allah işim var diyorum sana.
Abim. Abim bak anlamıyorsun ağzında yeşil bir şey var.
Lan ne yeşil bir şey. Ulan fitil ettin beni, tamam hadi bırak gidiyorum ha.
Abim yengeme selam söyle.
Tamam.
Çocukların gözlerinden öp benim için.
Tamam tamam hadi bir sal beni ya.
Sizden gelenler. Allah. Kediler de çok tatlı ya.
Tamam. Son bir tane daha video izleyelim. Öyle de videoyu bitirelim. Kaç izleyelim? 34'ü izliyorum ben. Başlayalım.
Gurme etlerin en tazesi, en lezzetlisi Pınar Kasap'ta.
Ne kadarmış? Tamam. Bu da 8 dakika.
Seni şövalye ilan ediyorum Bahattin.
Oğlum çek elini ya, deli misin nesin?
Niye ki? Şövalyeliği beğenmiyor musun?
Oğlum ne şövalyesi lan?
Kenarımın şövalyesi. Uy lan.
Şimdi gösteririm kenarı köşeyi.
Konuşan kediler. 34.
Uhu, çok mutluyum. Bugün oğlumla beraber parka gidiyoruz.
Oy.
Gidiyoruz değil mi?
Baba ne bileyim.
Yaşasın, gidiyoruz gidiyoruz, parka gidiyoruz.
Allah Allah. Adam sonunda delirdi.
Şişt, hey kedi, hey, bak bakalım kokuyor mu?
Ne? Sakın ha, sakın yapma.
Hayır.
Ana!
Allah.
Aha, oy, oy anam, oy kafam. Ben bir şey yapmadım. Oy, oy, anam.
Temizleyeceksin o banyoyu. Pırıl pırıl göreceğim.
Neden?
Temizliyorum, temizliyorum.
Kediye niye temizletiyor?
Temizlemiyorum, suyla oynuyorum.
Aa, bu ne ya? Süleyman koş, bizim kıza bir haller olmuş.
Allah Allah, bakayım. Merve iyi misin kızım? Hey Allah'ım yarabbim, sabah akşam çizgi film izlemekten çizgi filme dönüşmüş sonunda.
Allah Allah. Merve ne olmuş ya?
Nereye bakıyorsun kedi? Kulağında böcek var.
Oo, gördünüz mü?
Ulan ben şimdi sana gösteririm.
Tokatı yapıştırdım.
Ya benim topum nerede?
Patladı.
Ne? Benim topumu mu patlattın?
Oy.
Oy.
Ya ısırırken patladı işte, Allah Allah.
Ya o benim topumdu.
Git.
Niye ısırıyorsun? Anne şu abime bir şey söylesene ya. Abisi.
Tatlılarına ya.
Ha.
Aman çok korktum.
Ben hiç gülmüyorum şu an.
Gördün mü? Annem kızdı sana. Kötü abi.
Tatlılar.
Oy.
Arkadaki de.
Anam. Nasıl ya? Allah Allah.
Allah Allah.
Oy.
Uzay geçişi oluyor galiba.
Ve şimdi karşınızda binadan binaya atlayan süper örümcek kedi. Oy.
Bu musluk bozulmuş. Oy anam. Oy. Az kalsın düşüyordum ha. Oy, iyi kurtardım. Aferin bana.
Allah.
Sahip, sahip kurtar beni. Oy.
Sahip kurtar çabuk şu kediyi.
Abartma kedi, kes şunu dedim sana.
Olmaz, çok pislenmişsin.
İğrenç iğrenç.
Sarman, tembel kedi.
Uyan ama ulan rüyamda elektrik çarptı.
Ne oluyor?
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz örümcekler.
Aha önce.
Şimdi bak duvarda örümcek var, ne yapıyoruz? Yiyoruz.
Yiyoruz.
Hayır yemiyoruz, önce bir anlamaya çalışıyoruz. Bak bak bak, gördün mü bak. Şimdi anladım, yiyebiliriz. Öğretmenim örümcek ölmüş mü? Tadına bakılırsa henüz ölmemiş. Ben de tadına bakacağım. Evladım dur bir sıranı bekle.
Ay ben de bakacağım.
Tekir var ya, bu örümcek seni yer. Kendi aranda konuşma.
Şimdi saklandığımız yerden örümceğe bir hamle yapıyoruz bakın. Gördün mü? Kaçtı örümcek. Kaçıyor.
Ay evet kaçıyor.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Patimizle yakalamaya çalışıyoruz ağzımızla. Yok olmuyor bu örümcek. Kaçtığına göre bu büyük bir Afrika örümceği olabilir.
Ay.
Ne? Afrika örümceği mi? Ben en iyisi uzak durayım.
Ya en büyük cimbom diyorum sana.
Hayır, Fener diyorum.
Aa, en iyi oyun Minecraft.
Saçmalama, Roblox daha iyi.
Ya örümcek adam.
Bence Batman onu döver.
Porsche.
Arkadaş
Ferrari.
Ya bence Kral Şakir daha komik.
Bence Rafadan Tayfa canım.
Nanik.
Bu ne ya?
ne oluyor?
Bu ne ya? Bu salonun ortasına diktikleri şeye bak. Bu nedir? Bu apartman mıdır? Bu ne yapayım ben bunu? Kedi oyuncağı güya üstüne çıkacağım da ne olacak? Kuş muyum ben ha? Al çıktım, ne yapacağım? Anam oy.
Allah.
Tırmık dikkat etsene.
Ya dur, ben bir şey yapmıyorum.
Ters takla atarak düştü.
Allah ben gidiyorum.
Kapıdan da düştü.
Uy, ne oluyor lan? Kim var orada? Allah Allah. Ay, lan ne oluyor ya?
Aha şaka yapıyor. Çok kalmış mı? 5 dakika var.
Ne oluyor ya?
Allah Allah, bu kapının arkasındaki şey, bu yeşil bir...
Allah bu ne lan? Allah bu ne oğlum? Kocaman bir şey bu, dev gibi bir salatalık mı bu nedir ya bu fare mi?
Neydi ki o ya?
B B B B.
Lan oğlum tükürüyor musun sen?
Yok abi.
Hey Allah'ım ya, doğru düzgün yiyin dıgıdıklar, aranızda konuşmayın. Şişt, sen ağzını şapırdatma bakayım.
Oy. Ha?
Şaka yapmıştım ben. Minnoş topu getirmiyor musun?
Uy, ana, ay, vallahi sahip getiriyorum da. Uy, o top bu top mu onu bilmiyorum. Ay.
Tamam.
Gençler, duydunuz mu? Aşağı köyü vampirler basmış.
Ya bir play'i ne yapayım ben arkadaşım?
<laughs> Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Oynamıyorum, etmiyorum bir şey.
Sahip evden gittiğine göre buralar bana kaldı demektir. Şu dolabı açmanın bir yolunu bulmam lazım önce. Ya içeriden de yaş mamanın kokusu geliyor. Çok yaklaştım, çok yaklaştım. Şunu açmam lazım. Şu beyaz şeyi takmış, bu da ne böyle anlamadım gitti. Sen görürsün sahip, kediyi evde bırakıp tatile gitmek ha. Ben de ceza olarak mutfağa çişimi yapacağım. Nereye yapsam?
Allah.
Nanik nanik.
Tırmık delirdin yine.
Yakalasana baba.
Koşturma terleyeceksin.
Yakalayamaz ki beni, yakalayamaz ki.
Yakalarsam fena yaparım ama.
Gel buraya bakayım sen.
Hop.
Ulan eşek sıpası.
Of ya baba, hile yapıyorsun ama annem oynamıyordu ki. Küstüm ben. Miyav.
Oo yok artık, ne yapmışsın arabanın üstünü?
Ne yapmışım ki ya? Allah Allah.
Oğlum görmüyor musun, her taraf pati izi, nasıl temizlenecek bunlar?
Ya şöyle silince temizleniyor, sen de amma abarttın ya.
Hazır ol fasulye.
Arabayı da bak ya.
Uy.
Moleküler plazma kalkanları seni koruyacak.
Uy anam, uy. Kafama çökmese bari.
Çok güzel ya.
Uy, iyiymiş. Ne kalkanıydı bu?
Tipe bak tipe ya. Allah'ım bir de şaşırıyor.
Amanın bu ne ya? El bombası olabilir.
Aha el bombası.
Bakayım. El bombasına benziyor bu. Patlarsa çok fena. Kim bıraktı acaba?
El bombası.
Ne biçim bir şey bu? Gıcık oldum ben buna. Eyvah kaçın.
Ay, çok merak ediyorum. Şu kedinin arkasında hoplayıp duran şey acaba lezzetli bir tırtıl mı? Gidip şu kediye bir sorayım en iyisi. Sorsam mı? Yok yok.
Hayırdır karga?
Yok yok, hiçbir şey yok yani, orada ben bir şey görmüştüm de lezzetli bir tırtıl görmüştüm, siyah tüylü, onu şey yapacaktım ben, mideye indireyim dedim de.
Ne diyor bu ya?
Yok yok, ben şu tırtılı alayım gideyim en iyisi.
Ya karga sen ne yapıyorsun orada ya? Allah Allah, gıcık ettin beni. Zaten uykum geldi.
Ya ben şuradan tırtılı bir alacaktım. Aslında <laughs> yemek yiyorum ben şu tırtılı.
Canım da karga çekti.
Oldu, ben kaçayım o zaman, görüşürüz.
Ah ulan sahip ah. Yaş mama vereceğim diye kandırdı. Verdiği şeye bak.
Patates.
Patates.
Hayda. Oy. Şu bendeki şansa bak. Tam en sevdiğim cipsi yerken elektrikler kesildi. Oy, şimdi ben yönümü nasıl bulacağım? Her taraf kapkaranlık. Burası mutfak mıydı, salon muydu, neydi? Sahip, sahip neredesin? Gel buraya gel şapşal kedi. Aa, ne oluyor ya?
Allah.
Oy.
Baba bu ne?
Oy, bu şey ya. Bu şey yapmaya yarıyor. Bu uy, lan, uy, lan başlarım ha.
Ne haber pisi pisi? Hönk. Lan duvardan mı geçti bu? Nereye gitti ya?
Ha, ha abicim evet.
Hiçbir şey anlamadım.
Duvardan geçti.
Vay be, kediye bak ne yapıyor? Oy, lan nereye düştü bu ya?
Görünmez adam olup duvardan geçti.
Allah Allah, televizyonun içine düştü herhalde.
Ve evet bitmiş. Tamam, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Üçüncü kez söylüyorum. Kseko TR'yi de like atıp abone olun. Yorum atın. Görüşürüz. Ve bay bay.